Bugün burada bulunduğumuz yerde Suruç ve Urfa halkına başarılar dilerim iki tarafa da. Suruç ve Urfa geçen hafta da geldik, kuşları bıraktık. Geçen hafta 300 300'dü. Bugün kuşlarımızın sayısı 1000 bırakacağız. Orta noktayı bulduk. Orta noktadan işte arkadaşlarımız yeri belirledi. Bırakacağız bugün işte bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah emeklerini boşuna vermesin ve Suruç halkımız da hepsi birdir. Hepsi böyle devam etmesini istiyorum. Birlik beraberliklerini inşallah hiç bozmazlar. Başarılar dilerim tekrardan Suruç halkıma. Buradaki amacımız bir bu da etkinlik gibi dostluktur, meraktır. Kuşçu camiatına meraktır yani.
Suruç kuşçusu olarak tüm Suruç halkına burada gurur duyuyorum. Urfalılar Suruç'a res çekti. Biz de Suruçlu olarak Suruç küçüktür ama yüreğimiz büyüktür. Suruç'a res çektik. Yaklaşık 10 bin tane kuş buraya getirdik. Burada Urfalıları bekliyoruz. Urfalılar ile Suruçlar arasında büyük bir döküşme olacak. İnşallah bütün Urfa kuşlarını Suruç'a çekeriz. Bütün dost arkadaşlarımız faydalanır. Burada herkese başarılar dileriz. Kendim olarak 50 tane güvercin getirdim. Bu cengi kimseye bırakmayız. Suruç kuşçusu olarak daima ayaktayız, daima sertiz.
Bir tane var bu kuş. Bu kuşun özelliği bu yarış postasıdır. Yaklaşık 1000 kilometre, 2 kilo, 2000 kilometreden gelen bir kuştur. Okyanusun ortasından gelen bir özelliğe sahip bir kuştur. Maşallahı var bu kuşumuzun da. Allah star etsin, Allah sahibine bağışlasın kuşumuzu. Allah onun emeğini boşuna çıkarmasın. Tüm Suruç halkına.
Ahmet şampiyona gel, Ahmet gel.
Ahmet, Ahmet. No, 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 no,
Guri Rami.
Öncelikle buraya gelen herkesten Allah razı olsun. Bu Urfa Suruç arasındaki bir dostluk maçı gibi düşünün. Bu duyguyu başka yerde yaşamak mümkün değildir. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet, Adi Yağmurlu Suruç Posta adına bize güzel bir ödül kazandırdı. 90 milyar para kazandırdı. Bu çok güzel bir duygudur.
Ne zaman?
Herkese başarılar, herkesin de harcı değildir. Urfa'dan böyle bir insan çıktığı için kesinlikle teşekkür ederim kendisine. He, Suruç'tan, Suruç'un gururu.
Şanlıurfa Suruç döküşmesi var. Yılda bir kere yapıyoruz. Karışmacı olarak bine bin töküşme yapacağız. Herkese bol şans dilerim. Herkesi buraya bekleriz. Bütün gençleri doğru yola çekmek istiyoruz. Güvercin beslemek güzel bir şeydir. Topluluğa kazandırma bir şeydir. Hepinizi bekleriz. Hepinize bol şans. Hepiniz hoş geldiniz.
Kuşları bıraktınız, şimdi ne olacak?
Kuşları bıraktık abi. Şimdi herkes eve gidecek, kuşunu bekleyecek.
Evet.
Kuşu mesela eve geldi mi, arkadaşının kuşunu tutarsa, Urfa kuşu tutarsa geri sahibine iade edilecek karşılıksız. Dostluğumuz bakidir. Daima dostluğumuz kazanır. Bizde böyledir. Bizde hem karışmacı olarak böyledir abi. Kuşçuluk başka bir şeydir. Kuşçuluk güzel bir şeydir. Herkesi bekler. Herkes gelsin. Gelsin bu sevgiyi tatsın. Kuşlar şu anda rotasını köm olarak bak hepsi ayrı ayrı toplanıyor. Herkes evini bulacak. İyi olan evini bulur. Yiğit olan, kanı sağlam, asil olan evini bulur. Yaklaşık bazı kuşlar var 2-3 gün sonra eve dönüyor. Bazı kuşlar var gelmiyor mesela. Bazı kuşlar var günübirlik eve geliyor. Bir saatin içinde, yarım saatin içinde evini buluyor. Ha bu türler oluyor. Ondan sonra bundan bir ay önce gene oldu töküşümüz. Bundan bir ay sonra bir daha olacak. Gene sizi bekleriz. Gene sizin gibi güzel insanları bekleriz. Gelin aramıza katılın.
Başka bir sefere Birecik'e düşünüyoruz. Birecik'te de bizden korkuyorlar. Suruç çok ama küçüktür ama cesaretlidir. Yüreği büyüktür. Suruç herkese meydan okur. Bir Urfa, bir Birecik. Başka yere yoktur. Ama Urfa bizden korktu. Biz dedi saat 5'te, Urfa dedi 4.30'da.
Aynen.
Niye hava şartları neymiş, yağmurluymuş, neymiş soğukmuş, niye kuşlar dışarı, bizimki de dışarıda kalmıyor mu? Herkes ki dışarıda kalıyor.
Aynen, aynen Ali Baba.
Şu an kaç kuş vardı? Biz bine bin tuttuk, onlar bence 800-700 getirdi. Önceki sefer getirmedi ama biz 1000 tane rahat getirdi. Toplam 2000 kuş var.
Fazla fazla.
He, Suruç çok getirdi. Suruç'ta herkese Allah razı olsun. Suruç herkes getirdi. Köylüler herkes getirdi.
Var ol bak.
Ha, başka bir sefere inşallah eğer Urfa'ysa bizde büyük bir cesaretle bine bir rahat gelir. Ama Urfa korkuyor.
Bir daha bekleriz.
Bir daha bekle, saat gece 5.30'da da yine olur.
Allah'ını seversen Ali Baba.
Bu sefer sırada Birecik var, Birecik. Bütün herkese Allah razı olsun. Getiren de getirmeyen de.
Buraya bir roka من ایشم چند.